Yatağan'da demircilik yüzyıllardır babadan oğula geçen en büyük geçim kaynağı. Buldan, Babadağ ve Kızılcabölük gibi bölgelerinde evlerin altları veya yanlarındaki atölyelerde ananevi yöntemlerle bez dokunurken Yatağan'da ise hemen her evde eski tip körüklerin önündeki ocakta kızdırdıkları demiri döverek bıçak, çakı gibi kesici alet yapıyorlar. Bazı kılıç ustaları hediyelik eşya olarak yatağan üretiyor. Beldede bir yıl boyunca yapılan bıçak, satır gibi aletler Kurban Bayramı öncesi Türkiye'nin birçok yöresinde yatağan adıyla piyasaya çıkıyor. Yatağan'da bıçak üreten çelik örs paslanmaz bıçaklarının sahibi Osman Yürektürk, Kurban Bayramı dolayısıyla işlerinin çok güzel olduğunu söylüyor.
Anlattığım gibi değil, kırk üç defa elden geçiyor. Bir tane bıçak kırk üç defa elden geçiyor. Mesela şu bıçak kırk üç defa elden geçiyor. Ee, imalatçı veya da kullanıcı kendine geçiyor ondan sonra. Türkiye'nin hemen hemen her tarafına gönderiyoruz. Ee, hemen hemen Türkiye'nin her bölgesine gönderiyoruz. Özellikle İç Anadolu bölgesine, Marmara bölgesine çok gönderiyoruz. Bizim bıçağının tercih edilmesi sebebi el yapımı, el imali ve artı çok keskin olması.
Yatağan Belediye Başkan Vekili Ali Nihat Öztürk ise beldelerinin Selçuklu ve Osmanlı'ya Yatağan adıyla bilinen kılıçları yaptığından bu ismi aldığını belirtti.
Yatağan adıyla anılan kılıçları yapmış ve adını da oradan almış bir kılıç. Selçuklu'ya, Osmanlı'ya e, Yatağan adıyla anılan kılıçları yapmış ve adını da oradan almış bir kılıç. Yıllarca Anadolu'nun fethinde, Balkanlara şey yapıldığında, e, fetihlerinde bu yatağan kılıcı kullanılmış. Dolayısıyla bu kılıçtan ismini alan yatağan şu anda tabii ki kılıç nostaljik bir şey olarak kullanıldığı için genellikle bıçağı daha çok şey yapmakta, bıçağa yönelmiş. Günümüze kadar da teknolojiyi geliştirerek gelmiş ve yatağan bıçağı olarak da Türkiye çapında, dünya çapında ünlü yatağanıyla birlikte, kılıcıyla birlikte bıçağımız gerçekten mükemmel bir kullanım aracı olarak halkın hizmetinde kullanılmaktadır.